TikTok'un bu rezaletine bir şekilde dur demek lazım.
Artık TikTok rezaletine dur deme vakti geldi, hatta geçiyor dedi. Sosyal medyada çocukların istismar edilmesine sert tepki gösterdi. MHP Kırıkkale Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi Avukat Halil Öztürk. Öztürk, Hatay'da bir kişinin kızını dans ettirmesi ve TikTok'ta bunu yayınlamasını anımsattı. Artık bu hadiseler vahim bir boyut aldı dedi. Durumun yarattığı sorunlara dikkat çekti. MHP'li Öztürk, görüntülerin artık münferit birer olay olmaktan çıkıp vahim bir toplumsal soruna dönüştüğünü de söyledi. Öztürk açıklamasında ailenin korunmasına vurgu yaptı.
Toplumda ahlaksızlığı, toplumda şiddeti, toplumsal kodlarımızın ve kültürümüzün, sosyal yapımızın nesiller boyu bozulmasını vesile olacak bazı paylaşımları yaptığını görüyoruz. Artık buna dur demenin zamanı gelmiştir ve hatta geçmektedir.
Öztürk, sosyal medyada üretilen içeriklerde özellikle çocuğun içerik olarak kullanılmasını tamamen karşı olduklarını, bu konunun çocuğun doğrudan istismarı olduğunu ifade etti.
Çocuk istismarcıları, TikTok'ta çok sık yer alması, bütün bunlar hepsini birlikte değerlendirdiğimizde toplumsal ahlakımızın çöküntüye uğradığını, yine kültürümüzün, kültürel kodlarımızın ciddi anlamda dejenere olduğunu hep beraber görmekteyiz.
MHP'li Öztürk, TikTok için kanuni düzenlemenin zorunluluk halini aldığını ifade ederek kanun teklifi verdiklerini de anımsattı.
Bizim Milliyetçi Hareket Partisi olarak benim ilk imza sahibi olarak vermiş olduğum bir yıl önceki kanunun önümüzdeki süre içerisinde meclisin açılmasıyla birlikte gündeme alınması ve kanun olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesi gerekmektedir. Bütün bunların önüne geçmek, milli ve manevi değerlerimizi korumak gayesiyle bizim bu kanunu bir an önce çıkarmak ve TikTok'un bu rezaletine bir şekilde dur demek lazım.